Evet, son Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu'nun %58, Erdoğan'ın %42 oy aldığı İstanbul Silivri'deyiz. Vatandaşlara Murat Kurum mu yoksa İmamoğlu mu diye soracağız. Anketimize başlayalım. Abim buyurun, size başlayalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Nedenini alabilir miyiz?
Kendisinden şöyle söyleyeyim, memnunuz.
Evet.
Hizmetlerinden, Silivri'mize verdiği katkılardan, rakip bir belediye olmasına rağmen yaptığı yardımlardan memnunuz. Tabii memnunuz.
İmamoğlu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizden alalım abim. İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu efendim.
Nedenini alalım mı?
Nedeni efendim, ben çiftçilik yapıyorum. 20 yıldır AK Parti belediyesinden görmediği hizmeti İmamoğlu'ndan görüyoruz.
Destek aldım diyorsun.
Veriyor. Ayçiçek tohumu veriyor, fidan veriyor.
Bu yüzden İmamoğlu. Sağ olun. Sizden alalım hocam.
Ben de İmamoğlu diyorum.
Siz neden İmamoğlu?
Son 5 yıldır Büyükşehir'den Silivri'ye gelen desteklere biz gayet memnunuz.
Hissediyor muyuz diyorsunuz?
Hissediyoruz tabii ki de. Yani daha önce o kadar hissedemiyorduk Büyükşehir'i. İmamoğlu'ndan memnunuz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teyzeciğim, İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz abim. Sağ olun. Arkaya dönelim. Abim buyurun, İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu efendim.
İmamoğlu. Teşekkür ederiz. Buyurun sizlerden alalım abi. Konuştuk herhalde. Teşekkürler. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Cevap vermiyorum.
Vermiyoruz. Teşekkür ederiz. Amcam İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ben bir şey anlamıyorum.
Sağ olun. Sizden alalım abim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Nedenini alabilir miyiz?
Dürüst.
Dürüst diyorsunuz.
Dürüstlüğü, çalışkanlığı, deprem dönemindeki yaptıkları, 57 gün orada yatıp kalkması, her türlü kuru şey.
Evet.
İmamoğlu'nun ben bir proje olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle İmamoğlu'na inanmıyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Nedenini alabilir miyiz?
Çünkü iyi işler yapacaklar. Buna inanıyorum.
İyi işler yapacaklar.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
Sizden alalım abim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hayırlı olsun.
Kime hayırlı olsun abim?
Kararsızım da.
Kararsızsınız. Teşekkür ediyoruz. Pardon, çok özür dilerim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz amcam. Siz kim abim buyurun?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden mi İmamoğlu? Razıyız adamdan, memnunuz.
Memnunuz.
Aynen de öyle.
Teşekkür ederiz. Siz abim?
Aynen İmamoğlu.
İmamoğlu. Çok sağ olun. Devam ediyoruz.
Adam imar barış yaptı, memleketi bitirdi zaten Kurum.
Evet.
Aptallık yapıp bir onay vermeyeceğim zaten.
Teşekkür ediyoruz.
İş vermedim zaten de.
Teşekkür ederiz.
İmamoğlu.
Sağ olun. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? <coughs> Bir anda boşaldı. Aşağı caddeye doğru inelim mi? Garanti Bankası'nın önüne doğru.
Bir anda boşalıyor, bir anda doluyor.
Aynen. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Nedenini alalım mı?
Çok seviyoruz. Çok çalışıyor, çok güzel.
Çok seviyoruz. Sağ olun. Genç arkadaşlardan alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Abi ben sizin cevap vermeyeyim ya.
Vermiyor muyuz?
Vermeyeyim abi.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler. Aşağı doğru inelim. İstanbul Silivri'deyiz. Son seçimde oylar buradan Kılıçdaroğlu'na gitmiş. %58 gibi bir oy oranına sahip. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz anketimize. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Tek kelime İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. Siz?
%100 Murat Kurum.
Nedenini alalım abim.
Bakanlık yaptı, çok tecrübeli.
Bu yüzden. Hanımefendi sizden alalım buyurun. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tercih ederim.
Neden İmamoğlu?
Yeter artık yani. Biraz da o yönetsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Devam ediyoruz. Abim merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Nedenini alalım mı sizden?
Nedeni İstanbul'u çok yani güzel duruma getirdi.
Evet.
O yüzden İmamoğlu diyoruz.
İmamoğlu diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Siz teyzeciğim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler beyefendi, sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu. Çok teşekkürler. Sağ olun. Amcam merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ben de bilmiyorum ki yavrum.
Vermedik mi kararımızı?
Vermedik daha.
Niye vermedik?
Vermedik.
Beraber verelim abim. Son seçimde kimi destekledik? Teyzeciğim merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Efendim?
İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul için?
Ben bir şey bilmiyorum hiç olarak.
Siz hanımefendi buyurun.
Hayırlı kimisi olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Geri dönelim. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyoruz. Amcamız geliyor. <coughs> Teyzelerim İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul için? Siz abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz teyzeciğim?
Yok.
Yok mu? Kimse vermiyoruz mu?
İmamoğlu tamam vereceğim işte.
İmamoğlu mu?
Evet.
Niye söylemiyorsun? Gel söyle. Tamam. Teyzem İmamoğlu dedi. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu abi.
İmamoğlu dedi. Evet, İstanbul Silivri'de İmamoğlu sesleri çıkıyor genelde. Bakalım anketimizin sonucuna nasıl etki edecek. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok ben.
Siz kardeşim bir genç olarak.
Murat.
Murat Kurum. Teşekkür ediyoruz. Teyzelerime soralım. Teyzeciğim merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
İmamoğlu.
Niye İmamoğlu?
Niye İmamoğlu? Az çok 4 senedir tanıdık mı tanıdık.
Evet.
Dürüstlüğünü. AK Parti'den bıktık artık.
Bıktık mı?
Bıktık.
Siz teyzeciğim?
Yeter, yeter.
İmamoğlu mu diyorsunuz?
İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Devam ediyoruz. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Her zaman İmamoğlu.
Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Beyefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul için?
İstanbul için hayırlısı olan olsun.
Kim hayırlı olur?
Kişisel demiyorum ama biraz eksik hizmetler.
İmamoğlu'nun.
Şehirde, evet.
Evet.
Yani kim güzel yapacaksa o yapsın.
Evet. Murat Kurum mu önde anladığımız kadarıyla? Şanslı oyunuz.
Ya Murat Kurum teknik bir adam.
Evet.
Murat Kurum devlette deneyimleri var. Bürokrasiden geliyor.
Evet.
Bence daha şanslı gibi.
Daha iyi olur diyorsunuz. Teşekkürler. Siz?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Seviyorum kendisini ondan.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Arkadaşlar İmamoğlu mu Murat Kurum mu genç olarak?
İmamoğlu abi.
Sen kardeşim.
İmamoğlu abi.
Niye İmamoğlu?
Daha iyi gençlere yönelik abi.
Daha iyi diyorsunuz. Teşekkürler. Hanımefendi İmamoğlu mu Murat Kurum mu? İmamoğlu. Teyzeciğim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben de kalsın.
Sizde mi kalsın? Bizde de kalsaydı. <coughs> Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Murat Kurum abim. Teyzeciğim sizden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi ben öyle şey de bilmiyorum.
Bilmiyoruz mu? Abim sizden alalım. Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Kim olabilir? Sizden alalım beyefendi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Teşekkür ederiz. Abim siz İmamoğlu Murat Kurum. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Sizlerden alalım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Yok benim
Yok mu? Amcam merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Orta.
Orta. Siz?
Kurum.
Murat Kurum. Siz hocam?
Kurum.
Murat Kurum. Siz abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Senden alalım abim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ediyoruz. Teyzeciğim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Çok teşekkürler.
Kim dedi teyze? Murat Kurum mu? İmamoğlu mu? Hanımefendi merhabalar. İstanbul için İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Dört dörtlük bak.
Sağ olun. Siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Abim İstanbul için Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İhsan Güngördü abi. İhsan Güngördü.
Buyurun abim. Güngördü abim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ediyoruz. Abim Murat Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii.
İmamoğlu. İstanbul Silivri'de İmamoğlu önde gözüküyor baktığımızda gördüğümüz kadarıyla. Hanımefendi İmamoğlu Murat Kurum mu?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kardeşim merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Amcam merhabalar. İstanbul için İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Cevap var mı?
Ha?
İstanbul için kim hayırlı olur?
Kim hayırlı olur? Tabii ki Murat Kurum hayırlı olur.
Neden Murat Kurum hayırlı olur?
Yani öbürü hiç ne yaptı? Hiç bir tane bir şey gördünüz mü 5 senedir?
Evet. Yok mu icraatı?
Ne?
İcraat yok mu diyorsunuz?
5 senedir, 5 tane oldu.
Evet.
Yemeden başka ne yaptılar? Soruyorum size.
Hiçbir şey yok diyorsun.
Yapmadılar. O yapmadıklarına göre yapan birisi gelmesi lazım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Habire suya zam, habire şeye biletlere zam. Buradan İstanbul'a geliyorsun 200 liraya geri gelemiyorsun 300 lira.
Evet. Silivri uzak ilçesi. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu CHP.
Evet.
Bu adı o.
Neden o?
Ayrımcılık olduğu için.
Evet. Kimi ayırıyorlar?
Ben bu adıma da AK Parti'ydim.
Evet.
Bu sefer
CHP'ye mi verelim? Sandığa gidince verebileceğiz mi?
Mecbur vereceğiz.
Niye mecburuz?
Niye? Ayrımcılık olduğu için.
Ayrımcılık yapıyorlar diyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu abim?
Murat Kurum kardeşim.
Niye abim?
Murat Kurum'dan daha iyi güveniyoruz. Daha güzel hizmetleri bekliyoruz.
Evet. Bu yüzden Murat Kurum diyoruz.
Onun için
Teşekkürler. Son birkaç kişiye soralım. Amcam İmamoğlu Murat Kurum mu? Son birkaç kişiye sorup anketimizi noktalıyoruz. İstanbul Silivri'deyiz. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Siz abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben hiçbirine vermiyorum.
Vermeyeceğiz ikisine de. Bir amcam geliyor yan tarafta arkamızda. Amcam selamun aleyküm. İstanbul için İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Vallahi benim kendim aklım ermiyor. İki çocuklar, ben onları bilemiyorum.
Evet. Vermiyoruz mu oy?
Veriyorum.
Veriyoruz, kime veriyoruz işte?
Hangisi rast gelirse veriyorum bir tane.
Öyle. O piti piti. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi bilmem abi ya.
Bilmiyor muyuz?
Aynen.
Son birkaç kişi.
Aslında İmamoğlu'ndan başkasına oy vermem ben.
Gel söyle amcam. Amcam fikrini değiştirdi. Evet.
Yok, ben fikir değiştirmedim. Sen bana sor, ben mecbur değilim ki sana. Dedim söyle. Ne diyeyim?
Evet. İmamoğlu'ndan başkasına vermem mi diyorsun?
Vermem de İmamoğlu'ndan başkasına oy ver. Çünkü neden? O da bizim gibi sağcı.
Evet. Sizin gibi?
Bizim ya sağcıyız biz ya. Beş vakitçiyiz, namazcıyız.
Evet. İmamoğlu da mı öyle diyorsun?
Ben öyle diyorum.
Evet. Murat Kurum daha sağcı değil mi? Murat Kurum AK Parti'nin adayı.
Ya ben onu keşfetmişim. Ona da verecekler. Dünya büyük, Türkiye büyük.
Evet. Ben İmamoğlu diyorum diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Teşekkür ediyorum amcam. Sağ olun. <clears throat> Amcam son soruyu da size sorayım. İstanbul Silivri'deyiz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Nedenini alabilir miyim?
Seviyoruz.
Evet.
Hoş adam.
Bu yüzden evet.
Dobra dobur. Becerikli, iyi.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Becerikli.
Teşekkür ediyoruz. İstanbul Silivri'deki anketimiz noktalanmıştır. Sağ olun.